Evet arkadaşlar, ben Gokalp. Bugün sizlere Bandicam'ın nasıl full sürüm, yani crack yapıldığını göstereceğim. Size verdiğim linkten şu dosyayı indiriyoruz. Şunu açıyoruz. Tabi bunu yaparken Bandicam'ımızın kapalı olması lazım. Ben şimdi kapatmayacağım. Eğer kapatırsam video duracak. O yüzden şurada crack RAR dosyası var. Ona tıklıyoruz. Buradan crack tıklıyoruz. Crack Excel tıklıyoruz. Ve karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Karşınıza böyle bir şey gelecek. Buradan Crack Bandicam veya Register Bandicam diyerek e, Bandicam'ınızı crack yapabilirsiniz. Ben şimdi yapmayacağım. Eğer yaparsam Bandicam değişecektir. O yüzden yapmak istemiyorum. Evet, o zaman bugün sizlere güzel bilgiler verdiysem e, bunu yorumlarda belirtmenizi istiyorum. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.